Hepinize merhaba. Bugün Ramazan'a özel çıkan pastaneden aldığımız yumurtalı pidelerin aynısını öğrencilerimle yaptık. Kesinlikle denemelisiniz. Malzemelerimiz bu şekilde. Çok basit bir tarif. Kesinlikle deneyin. 1,5 paket kuru mayayı kaba aldım. Yarım su bardağı şekerimi ilave ettim. 3 su bardağı ılık suyumu ekledim. Güzelce karıştırdım. 5 dakika köpürene kadar bekleyip mayayı aktifleştirdim. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağı ekledim. 9 su bardağı elenmiş unu bu şekilde tezgaha alıp havuz yaptık. Etrafına bir yemek kaşığı tuz serptik. Ilık sulu karışımımızı havuzun içine döktük. Güzelce yoğurmaya başladık. Cıvık bir hamur olacak. 8-9 dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Kıvamı bu şekilde. Kaba aldık. Üzeri kapalı, ılınmış 60 derece fırında 1 saat mayalandırdık. 7 beze yaptık, yuvarladık. 1 saatte tepside bu şekilde beklettik. Daha sonra elimizle bu şekilde açtık. Üzerine bu şekilde kare kare şekiller verdik. Bıçakla da yapabilirsiniz. Biz spatula kullandık. Daha sonra üzerine yumurta sarısını sürdük. Susam ilave ettik. 20 dakikada ılık fırında bu şekilde tepsi mayası aldırdık. 170 derece fanlı fırında 14-15 dakika kadar pişirdik. Az maliyette tam 7 tane pastane pidesi elde etmiş olduk. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin.